İtfaiyeciler yüzük operasyonu için harekete geçti değerli izleyenler. Van'ın Gürpınar ilçesinde eğitim gören öğrencinin parmağına yüzük sıkıştı. Sıkışan yüzüğü itfaiyeciler keserek çıkardı.
İtfaiyeciler yüzük operasyonu için harekete geçti. Ekipler öğrencinin parmağına sıkışan yüzüğü keserek çıkardı. Görüntülerin adresi Van'ın Gürpınar ilçesi. İlçedeki Van Et Anadolu Lisesi'nde eğitim gören Mehmet Kasap'ın parmağına yüzük sıkıştı. Sıkışan yüzük için yakınları Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan yardım istedi.
Niye çelik yüzüktür o.
Bunun üzerine harekete geçen Gürpınar ve Tuşba Grup Amirliği ekiplerinin büyük uğraşları sonucunda öğrencinin parmağına sıkışan yüzük titizlikle çıkarıldı.
Değerli izleyenler, sırada derlediğimiz haber turumuz var.
Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, Yüzbaşıoğlu Caddesi'nde incelemelerde bulunarak esnafın talep ve önerilerini dinledi. Cadde esnafı da ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek Kaymakam ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'a teşekkür etti. Düzenlediği etkinliklerle şehrin kültür, sanat hayatına yön veren Van Büyükşehir Belediyesi her hafta birbirinden farklı programlarla vatandaşları buluşturmayı sürdürüyor. Etkinlikler kapsamında bu hafta İlahi Grubu Grup Yürüyüş'ün konser dinletisi ve Malcolm X'in hayatının anlatıldığı tiyatro gösterimi düzenlendi. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı ile İnsan ve Medeniyet Hareketi tarafından Hacı Bekir Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliği, eğitimci yazar Ertuğrul Taşlı, Eğitim Birsen Van Şube Başkanı Mehmet Uca, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Nuri Bekiroğlu, şube müdürleri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Van Çetin Atacan birinci Amatör Küme A grubunda mücadele eden Başkale Gençlik Spor evinde konuk ettiği Van Büyükşehir Belediyespor'u iki bir mağlup etti. Başkale Gençlik Spor'un iki bir kazandığı maçı Başkale Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Asım Solak, İlçe Emniyet Müdürü Veys Emre Yeşilırmak, Başkale Gençlik Spor Kulüp Başkanı Kerem Karaman ile çok sayıda taraftar izledi. Van Çetin Atacan birinci Amatör Küme A grubunda Bal Ligi mücadelesi veren Başkale Gençlik Spor, Van Büyükşehir Belediyespor'u iki bir mağlup etti. Van Defterdarı Murtaza Kamar, insan hayatında yer alan keşkeleri ele aldığı kitabı çıktı. Kitabıyla ilgili açıklamalarda bulunan Van Defterdarı Murtaza Kamar, üçüncü kitabı olan Keşke'den önceki kitabının birinci sayısının okuyucuyla buluşturulduğunu ifade ederek bunun ikinci serisinin de en kısa zamanda basılacağını söyledi. Van'da jandarma ekiplerinince düzenlenen operasyonda yetmiş sekiz düzensiz göçmen yakalandı.
Yeniden Refah Partisi Van İl Başkanı Köksal Yarız ve İl Yönetim Kurulu Özalp Kaymakamı Emin Nasır'ı makamında ziyaret etti. Yarız ve ekibi daha sonra Özalp ilçesindeki esnafları ziyaret ederek sorunlarını dinledi. Van Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı Hacı Bekir Mahallesi'ndeki kadınlarla bir araya geldi.